Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Nani'yi nasıl kolaylıkla yedi yüz kupa yapacağınızı göstereceğim. Aslında yedi yüz kupa bile değil. Çünkü yanımızdaki adamın kupası bayağı yüksek olduğu için karşımıza yedi yüz yetmiş yedi yüz seksen kupalı adamlar bile geliyordu. Evet arkadaşlar, şu andan itibaren beş adet Brawl Pass çekilişimiz başlamıştır. Yapmanız gereken kanalıma abone olup bildirimlerin tümünü açıp videoyu beğenmek. Bir de yorumlara herhangi bir şey yazmanız lazım arkadaşlar. Çekilişin sonucu beş bin abonede videoda açıklanacaktır arkadaşlar. Şöyle size savaş günlüğünden maçlar göstereceğim arkadaşlar. Şurada bir maç yenilmişiz. Burada bir maç yenildik arkadaşlar. Burada rakip olarak adamların kupası otuz beş K falan var. Aynen, adamlar otuz beş K yani. Şöyle şuradan size başlayacağım arkadaşlar izletmeye. Şimdi arkadaşlar bizim kombonun aynısını almışlar. Bu haritada tamı tamına bu combo kullanılıyor.
Okay.
Bo aksesuarını atıyor. Nani burada ulti dolduruyor. Ulti ile kafa atarak adamı öldürüyor.
Vay canına! Ne diyor bu?
Ama benim yıldız gücüm veya levelim yüksek olmadığı için benim kafam adam öldürmüyor.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Sadece biz burada hasar kasıyoruz. Rakibin kafası bizi öldürüyor ama bizim kafamız onu öldürmüyor. Çok tuhaf. Bak kafayı attım. Bak o da kafa attı. Onun kafası Efe'ye değdi, ölmedi. Ben burada adamın aksesuarına vurdum. Güzel oldu. Aksesuarlarını kırarsak daha önde olabiliriz. Onlar tekrar ulti dolduramaz. Ben hala ulti dolduruyorum arkadaşlar burada. Şöyle bakalım. Daha aslında ben rakibi görmüyorum. Normal maçta rakibi görmüyordum. Burada da hem de bakmış olduk arkadaşlar. Ben tekrar kafa attım. Bu turu kaybettik arkadaşlar. Yanımızdaki Piper öldüğü için bu turu kaybettik. Şimdi tekrar böyle aksesuarla kafa dolduruyoruz arkadaşlar. Onun kafası da aslında tek atmıyor. Bu yandan iyi aslında. Bak ulti attı ama yine de vurdum ona. Hasarı kastım burada. Onların kafası da geliyor. Sürekli burada naniler kafa atıyor arkadaşlar. Taktik bu. Ama öncelik sizde olması lazım. Siz hemen kafayı yollamanız lazım ki hasar sizde olsun. Bir de on level ve yıldız gücünüz varsa her türlü maçı alıyorsunuz arkadaşlar. Maçı verme ihtimaliniz çok düşük. Burada böyle adamın birini aldık, temiz. Hasarı kasacaksın, ölmeyeceksin. Güzel. Burada böyle maçı aldık arkadaşlar. Burada yanımızdaki adam aksesuar atmıyor arkadaşlar. Aksesuarı bitti mi bitmedi mi onu tam bilmiyorum. Ama e, oyuncu bulmadan bulduğumuz için adam aksesuar atmıyor, konuşamıyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Aslında üç kişiyi bulup da girsek çok rahat bir şekilde bu maçları kazanabiliriz. Bir dahaki bu harita geldiğinde Nani'yi sekiz yüz kupa yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde yapılır. Yani yıldız gücümü o zamana kadar çıkartırsam çok rahat bir şekilde yapılır arkadaşlar. Şu an bir adam aldık.
Kafaların şeyi bitti galiba. Aksesuarlar bitti. Böylelikle maçı aldık. Bir sonraki maça geçtik arkadaşlar. Bir de şu hızlandırma falan çıkmış galiba. Güzel aslında. Şöyle herhalde videoyu hızlandırabiliyoruz. Vallahi Allah, anlayamadım ben bunu. La anlayamadım dedim. Zaten ölmüşüz. Neyse tamam, <laughs> hızlandırdığım iyi oldu. Burada ölmüşüz. Bakalım biz ne yapıyoruz burada. Direkt aksesuara atıyor arkadaşlar. Ben burada kafa dolduruyorum. Burada sinirlendim adama. <laughs> Burada kafayı dolduruyoruz. Bir de size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kafayı atmadan önce biraz ileriye açılın. Buradan kafa atın. Çünkü adam kafayı gidecek, bak aksesuara vuracak. Gördüğünüz gibi ben orada olsaydım büyük ihtimal ölmüştüm arkadaşlar. Bak. Orada e, Tig'in de hareketi çok iyi arkadaşlar. Aksesuara basıp önüne geçiyor kafanın. Bence çok iyi. Bu maç bizi zorlamıştı gerçekten. Önüne geçmesi bayağı işimizi zorlamıştı. Ama başka bir işlevi yok Tig'in. Tig ortaya gelemez buralarda. Sadece aksesuarla kafayı doçlar. Başka bir şey yapamaz. Bunda ne diyor? Bak birbirinize kızıyorlar. Bak bak birbirlerine kızıyorlar. Tekrar kafa attı ama süresi bitti. Kafayı çok boşa attı. Ultisi boşa gitti burada arkadaşlar. Tekrar hemen başladık. Adam çok ters oynuyordu ya. Konuşamadan oynadığımız için rastgele yerlere aksesuar bırakıyordu. Ben sol taraftayım, sağ tarafa gidip bırakıyordu falan. Yani zaten Bo'nun başka işlevi yok burada. Aksesuarı bırakacak, geri duracak, savunma yapacak. Yani atak da yapamaz. Menzil o kadar uzun değil. Piper direkt onu öldürür. Ben burada direkt kafayı dolduruyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal karşı tarafta kafayı dolduruyor burada. Dolmuyor da dolmuyor. Bu ne ya? Piper da burada bekliyor. Gelen olursa buradan hasar kasacak arkadaşlar. Bak ileriye açılıyorum. Oradan kafa atıyorum. Çünkü o da kafa attığında direkt aksesuara kafayı vuruyor. Ben de kafaya vuruyorum. Yani ben de aksesuara vuruyorum genelde. Tick burada bize çok sıkıntı çıkarttı arkadaşlar. Bilginize. Yani kafayla iyi doçluyor. Direkt aynı arkadaşlar, taktik belli zaten. Direkt burada kafayı dolduruyoruz. Ben rakibin ne yaptığını da çok merak ediyorum. Rakibe bakacağım. Rakip direkt ortada dolduruyor. Yani bu aslında bu da çok iyi. Niye derseniz kafayı adam benden önce yollayacak. Çünkü bizimki kenara gelip atana kadar falan filan arada üç dört saniye oynuyor. Bunlar direkt dolduruyor. Bak adam doldurdu direkt. Bak ben daha yeni doldurdum. Yani adam bizden daha önce atıyor aslında ama bizimkini bulamadı galiba. Aynen. Bak aksesuara vurdu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak aksesuara vurdu. Onun için aksesuarın yanında durmayın. Adam direkt aksesuara vuruyor. Hasar size de kaymasın oradan. Adamlar bir şey yapamayacağını anladılar. Bak bak üstümüze atak yapıyorlar. Da ama giremezler. Hem kapının önünde mayın var. Hem de Piper oradan onları yokluyor. Ha, içeriye girdiler. Full hasar yediler arkadaşlar. Berabere kalsa bile alırdık ama onların B'si de öldü ve maçı böylelikle güzel bir şekilde aldık. Sonraki maç bak aksesuarı bırakmıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, bak aksesuarı bırakmıyor. Yani yanınızda konuşabileceğiniz, Discord'da sohbet edip konuşabileceğiniz birini alın, yoksa yani sıkıntılar yaşayabilirsiniz.
Efe ile konuşabiliyordum ama bununla konuşamıyordum. Güzel hasarı verdi orada. Ben de orada rastgele attım ama değmedi. Değseymiş B'yi alabilirmişiz orada. Biz de burada hasar ve of orada güzel aldım. Kör atıyoruz ama güzel aldık. Şimdi burada full savunma yapacağım. Bak kafaya kafa atayım dedim ama ondan da aksesuar varsa çat öldürmedi. on level olsaydı o adam direkt beni öldürürdü yani. Yıldız gücü olsaydı her türlü ölürdüm ben. Ama büyük ihtimal yıldız gücü yok. Onun için öldüremedi. Ve araya gitti kardeşimiz. Bu maçı da kolaylıkla ve güzellikle aldık. Bakalım kupaları kaçmış bunların. yedi yüz otuzlarda, yedi yüz kırklarda falan kupaları arkadaşlar. Çünkü bizim boğumuz yüksek olduğu için yüksek kupalı adamlar geliyordu. Bu maçta arkadaşlar tamı tamına yedi yüz kupa oldum. Rakip ulti doldurmamış. Güzel. Yani onun ulti doldurmaması bizim çok işimize gelir. Rakip ulti doldurmadığı için bakayım kolay mı kazandık? Tam hatırlamıyorum bu maçı. Dün akşam attık bu maçlar arkadaşlar. Bak Surge. Ya abi Surge ne yapabilir ki? Surge burada bir şey yapamaz. İki defa ulti doldurana kadar sonraki maç başlar yani. Surge burada işe yaramaz arkadaşlar, söyleyeyim. Burada işe yarayacak karakterler Piper, Bo, Nani veya Piper'ın yanına Tig olur. Veya Tig'in yerine Sprout olur. Yani bu karakterler iş yapar arkadaşlar, size söyleyeyim. Bir dahaki bu harita geldiğinde zaten onları da göstereceğim. Böylelikle bu maçı kolay aldık. Sonraki tur başladı. Bak ulti bile doldurmuyor. Nani boşuna Nani almış yani. Bak ultiye kafayı yapıştırdım. Şu an hasar önceliği bizde arkadaşlar. Şu an hasar önceliği bizde. Yani adamlar gelmese bile bak bizim burada Piper cici oldu. Böyle bir sıkıntı yaşadık. Aslında Surge burada iş yapmazdı ama Piper Piper'ın üstüne direkt atlayınca bak burada beni de aldı. Aa, bu, bu turu kaybetmişiz. Tamam tamam, bu turu burada kaybettik biz. Surge'ün gazabına uğradık burada arkadaşlar. Bakalım bu tur nasıl olacak. Aslında öyle olmaması lazımdı. Surge atlıyor üstünüze. Yani biliniyor yani, Surge atlar. Burada kafayı yapıştırıp hasar önceliğini alalım dedik arkadaşlar ve yapıştıramadım. <laughs> Kafayı yapıştıramadım. Bakalım onlar mecbur gelecek diye düşünüyorum. Orada bak bizim Piper iş yapamıyor aslında. Orada iki tane vurup hasar önceliğini alsa maç direkt bizde. Ama hasar önceliğini de almıyor. Orada öyle boş boş hasar yiyor. Bak at işte at. Hasar önceliğini alacaksın arkadaşlar burada. Yani adamı öldürmek de önemli değil o kadar. Hasar önceliğini al, full savunma yap. Maç her türlü sizde.
Şöyle. Şuna da bir tane vurdun mu bizim adam orada öldü ama hiçbir önemi yok. Zaten son saniyeler. Ve böylelikle bu maçı da alarak tamı tamına yedi yüz kupa yaptım arkadaşlar Nani'yi. Nani'nin yıldız gücü olsaydı arkadaşlar bu haritada rahatlıkla sekiz yüz kupa bile yapılır. Yani bir sonraki bu harita geldiğinde zaten yapacağım, göreceksiniz. Ama tabi yıldız gücünü o zamana kadar çıkartabilirsem. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.